Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Atlas yanımda ve Minecraft Bedrock Edition'da bir video çekecek. Takip et yazılı bu dünyayı gördük. Adını şu anda okuyamayacağım.
Çok karmaşık sadece sayılar var. Ben okuyayım. 84 84 85 85 95 99 59 59 69 79 ve garip bir işaret. Adı garip işaretle başlıyor. Onu yapacağız. Bu arada ben Mert'in en yakın kuzeniyim. Ve
Yaratıcıda yapıldı diyor. Acaba nasıl olacağız bilmiyorum.
Deneyin. Allah! Kodlar falan yazıyor burada. Ne oluyor? Lavda yüzmeyi denediniz mi? Sıcak bir köpek. <laughs>
<laughs> Sıcak köpek.
Dünyanın yüklenmesi de amma uzun. Allah. Aa, bizim karakterimizde mi bir gariplik var?
Hayır abiciğim.
Biz Herobrine miyiz?
Herobrine la la. Kedi kedi Herobrine la la.
Bunu hatırlarsın, kafa bölümünde vardı.
Kedi kedi Herobrine ne ne.
Aa, o yazıyı gördün mü?
Kedi kedi kedi.
Hemen bak.
La bu Lan bu ne?
Takip etin arkadaşlar. Ne? Herhalde takip edeceğiz ama emin değilim. Oy! Ne oluyor bu yazılar ne? Ah bak. Bu bir kod mu? Konum kodu gibi.
Koordinat.
Deneyin 876 88 eksi 45 diye gördüm ben.
Koordinat. Deneyelim. Deneyelim arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum.
Ben de.
Dünyaya hiç girmedik arkadaşlar.
8 7
Dünyaya hiç girmedik.
8 7 6 8 8 eksi 45.
8.
Acaba bu nereye gidecek? Hafif tırsıyorum ama. Allah.
Işınlandık.
Yengeç restoran tabii ki adımız. En sevdiğimiz yer. Allah. Ne oluyor?
La Backrooms'a mı geldik? Nereye geldik? Backrooms'a mı gidiyoruz? La bu ne?
Bu da sanki sonsuza kadar. Allah. Bak gene var o yazıda. Ay, Türkçesi herhalde bu. Eve git, sandığı aç, Enderman'i bul. Yanlış <laughs> yazmışlar ya.
Enderman. Abicim de bu çevirtme mi?
Ay, ev zaten şurada değil mi? Taştan bir şey yapmışlar.
La bu ne?
Bu ne biçim ev? Sandığı bul dedi. Bu bence kitaplık koydukları şey, evet.
Bu ne?
Aç. Kitaplık koydukları şey gibi geldi bana. Kır bence. Kanka. Ha bak bir tane kitap gelmiş. Aç. Allah.
Ne?
Gene o yazıdan. Buraya git dediğin Enderman'i gör yazıyor bir de. Herhalde 333 949 eksi 32 yaz.
Tamam.
333 Tamam, TP yaz. TP yaz. 3 3 3.
Ay dur.
Yanlış yazdık. 3 3 9 4 9
3 3 3 9 4 9
eksi 32 galiba ama emin değilim.
Eksi, evet, eksi 32 idi galiba.
Aynen.
Şimdi yaptık.
Galiba.
Düşüyor muyuz? Aa, düşüyoruz.
Allah, nereye düşüyoruz?
Allah seni.
Aa, düşüyoruz. Aa, beyaz Enderman mi o?
Allah seni.